Beş duyu organımızın daha kuvvetli algılamasını nasıl elde edebiliriz?
Ee, yakışıklı mı? Beş duyu organının daha iyi algılaması. Bu iyi ya. Bu algılama şekli. Var onu elde edecek ilaçlar ama bir işe yaramaz. Yani daha iyi görme, daha iyi duyma, daha iyi koku alma, yani duyuyu artıran ilaçlar var. Ama bir fayda ne olabilir? Hiç faydası olmaz. Yani ancak işte hafıza bozukluğu falan olursa ona ilaç faydalı olabilir. Bitkinlik varsa ona ilaç faydalı olabilir. Ama öbür türlü bence gerek yok. Çünkü normal görüyoruz zaten. Yani.